Bir ses mi geldi? Hayır. Ah, merhaba, ben Nesibe öğretmen. Ben ve öğrencilerim sanat dedektifiyiz. Burada da çözülmeyi bekleyen bir eser varmış. Onu çözmeye geldik. Ama bize yardımcı olması gereken tasarım elemanları ve ilkeleri var. Birazdan onları öğreneceğiz. Hadi gelin. Evet çocuklar, şimdi en önemli ipucunu sağlayan çizgiye geliyoruz. Çizgi bizim temel tasarım elemanlarımızdan bir tanesi. Biliyor musunuz? Doğada aslında çizgi yok. İki noktayı birbirine bağlayan hatta biz çizgi diyoruz. Sanatçıların eserlerindeki çizgilere bakarak onların nasıl bir ruh hali içerisinde olduğunu ya da bize hangi duyguyu aktarmak istediklerini bu şekilde anlıyoruz. Şimdi çizgilerin türlerine bakalım. Dikey ve yatay çizgiler. Çocuklar, bu çizgiler insanlara sakinlik ve durağanlık hissi veriyor. Kırık, eğri, diagonal çizgiler ise enerji, hareketlilik, dinamizm etkisi veriyor. İkinci elemanımız ise renk. Çocuklar, sanatçılar bazen sadece renkleri kullanarak da bize bir şeyler anlatabilirler. Renkleri ise ilk başta ikiye ayıracağız. Bir tanesi sıcak renkler, bir diğeri de soğuk renkler olacak. Sıcak renkler. Sıcak renkler nelerdi? Sarı, kırmızı ve turuncu. Nereden aklınıza geldi? Ateşten ve güneşten değil mi? Evet çocuklar, bunların da farklı etkileri olduğunu biliyor muydunuz? Hareket, dinamizm ve canlılık etkisi veriyor. Aynı zamanda sıcak renkler doğada ön plana çıkıyor. Evet, sıra geldi soğuk renklere. Çocuklar, soğuk renkler nelerdi? Mavi, yeşil ve mor. Yani şöyle düşünün, bir manzaraya baktığınızda deniz manzarasını şöyle yeşilliklerin dolduğu bir yerde hayal edin. Orada güneşi yalnız çıkarın. Evet, bu soğuk renklerden oluşan bir tablo. Bu tablo insana sakinlik ve dinginlik hissi verir değil mi? Aynı zamanda soğuk renkler arka plan renkleridir. Resimlerinizde derinlik oluşturmak istediğinizde arka planınızda soğuk renkleri tercih edebilirsiniz. Tasarım ilkeleri. Çocuklar, resim çerçevesine veya işte fotoğraf çerçevesine, yani o kare ve dikdörtgenin içinde bulunan her şeye biz kompozisyon diyoruz. Bu kompozisyonu oluşturan elemanların duruşları veya işte yerleşim yerine bakarak bize vermiş oldukları bazı izlenimler ve duygular vardır. Şimdi bunları analiz edebilmemiz için tasarım ilkelerini çok iyi bilmemiz gerekiyor.
İlk tasarım ilkemiz ise denge olacak. Hani bizim dengeli öğrenen profilimiz var ya. Çocuklar, simetrik kompozisyona kendi yaptığım resmi örnek verebilirim. Çünkü burada karşılıklı duran iki figür hem konum itibariyle hem de koyuluk ve açıklık itibariyle bir denge unsuru içerisinde bulunmaktadır. Yani bu resim simetrik bir resimdir. Asimetrik dengeyi ise Vincent van Gogh'un size Yıldızlı Gece tablosuyla anlatmak istiyorum. Resmi ortadan ikiye böldüğümüzü hayal edelim. Burada bir ağaç var değil mi? Simetrik bir kompozisyonda nasıl olmalıydı? Bu ağacın benzeri büyüklüğünde bir ağacın veya bir evin, bir binanın daha olması gerekirdi. Ama gördüğünüz gibi boş. Şuradaki binanın ise yine bu resmin tam ortasına gelmesi gerekirdi. Bu şekilde olsaydı bu resme simetrik dengeli bir resim derdik. Ama şu anda asimetrik dengeye örnek. Tasarım ilkelerinden bir diğeri ise mekan. Çocuklar, mekan oluştururken pozitif ve negatif dengeye dikkat ediyoruz. Bunun için Hoca Ali Rıza'nın İftar Sofrası tablosunu inceleyeceğiz. İftar sofrası resmini ele aldığımız zaman pozitif ve negatif alanı şöyle açıklayabilirim. Bu resim isminden de dolayı dikkat çekilmesi gereken yer neresiydi? İftar sofrası. O yüzden iftar sofrası pozitif alan. Yani resimde ön plana çıkarılmak istenen yer. Figür olabilir, nesne olabilir, obje olabilir. Bunlar pozitif alanı karşılıyor. Negatif alan ise arka plan. Yani resimde arkada bıraktığımız alanı karşılıyor. İyi bir resimde çocuklar, yarısını, resmin yarısının birazcık daha azını pozitif alan doldurmalı. Diğer kısımlar ise boş kalmalı. Çocuklar, bir diğer ilkemiz ise kontrast, yani zıt. Nasıl açıklayabiliriz? Şimdi renkleri ele aldığımız zaman burada her rengin siyah ve beyaz tonal karşılığı olduğunu unutmamamız gerekiyor. Yani en koyu değer kırmızı, mor ve sarı da bu şekilde gözükecek. Burada yavaş yavaş gri ton değerindeki hali ise net aslında bizim gün ışığında görmüş olduğumuz hali diyebiliriz buna. En açık rengi de böyle ışığın en yüksek olduğu alanları karşılıyor. Şimdi bir resim göreceğiz. Onu siyah beyaz hale çevireceğiz. Bu şekilde daha iyi anlayacağız. Çocuklar, Peter Bruegel'ın Karda Avcılar tablosunu inceleyeceğiz. Ama bunun için bu resimdeki kontrastı görebilmeniz adına resmi siyah beyaz kaydettim.
Şimdi resme baktığımız zaman ön plana çıkan şeyler neler? Hem büyüklüğü, hem bize yakınlığı, hem de tonal dengedeki o renkleriyle ve beyazın vurgusuyla, yani kontrastıyla, bakın koyu ve açık kontrastı görüyorsunuz değil mi? Kardaki bu avcılar ön plana çıkarılmış. Sanatçı burada beyaz ve siyah denk gelecek tonları öyle bir kullanmış ki birbirini adeta itiyor. Küçücük bir tabloda bile baktığımız zaman figürler nasıl dikkat çekiyor? Haydi gelin biraz bakalım, yakından inceleyelim. Ben buradan bu figürü böyle çıkarabilirim rahatlıkla. Ama sanatçı ya şunu yapsaydı, şurada siyah karşılık gelecek koyulukta bir renk kullansaydı, o zaman ben bu figürü rahatlıkla seçemezdim. Bakın aynı şurada olduğu gibi. Ama resmin geneline baktığımız zaman sadece şu alanda bir kaybolma görüyoruz. Onun haricindeki her şey o kadar net ki sizler de resimlerinizde siyah, beyaz ve griye karşılık gelecek olan tonları kullanırken bu şekilde dikkatli olabilirsiniz.
Evet dedektiflerim. Şimdi tasarım ilkeleri ve elemanlarını öğrendiğimize göre ilk görevimize başlayabiliriz. Bir eser inceleyeceğiz.
Evet sanat dedektiflerim, hazır mısınız? Birazdan Vermeer'in stüdyosunda ressam tablosunun içine gireceğiz. Hadi gelin. Kompozisyonda ilk planda bulunan perde diagonal duruşu ile ön plana çıkarken bununla eşdeğer hareketi veren yer kareleri ise diagonal yerleşimi ile poz veren figürü işaret etmektedir. Şimdi yatay ve dikey çizgilere bakalım. Pencereden gelen ışık yatay çizgileri oluştururken figürler ise dikey olarak konumlandırılır. Aynı zamanda masa ve avize de dikey ve yatay çizgilere örnektir. Yatay ve dikey çizgiler bildiğiniz gibi sakinlik, durağanlık izlenimi verir. Resmin dengesine bakalım. Bunun için ortadan ikiye bir çizgi çekiyoruz. Perdenin ve poz veren figürün bulunduğu noktada bir yoğunluk var. Ressamımızın bulunduğu noktada ise bir boşluk mevcut. Bu yüzden bu resme biz asimetrik dengede bir resim diyoruz. Şimdi de resmi açık koyu kontrastıyla inceleyelim. Bu yüzden resmi siyah beyaza çevirdim. Evet, esere baktığımız zaman figürün, yani ressamın bulunduğu yer en koyu alanı gösteriyor.
İkinci koyu alan ise perdenin ve masanın bulunduğu kısım. Perdenin arkasında pencerenin olduğunu görüyoruz. Çünkü ışık figüre pencereden düşüyor. Renkler siyah beyaz karşılığında, yani tonal dengede öyle bir kullanılmış ki birbiriyle karışmıyor. Bu sebeple kontrast renkler bu eserde kullanılmış diyebiliriz. Şimdi mekanı oluşturan pozitif ve negatif boşluklara bakalım. Şimdi figürün bulunduğu noktaları ben siyahla belirttim. Geri kalan kısımlar ise negatif, yani boşluğu oluşturuyor. Bir şey dikkatinizi çekti mi? Figürlerin bulunduğu yerlerin etrafı boşluk bırakılmış. Yani burada figürler ön plana çıkarılmış. Şimdi sıcak ve soğuk dengesine bakalım. Poz veren figürün ve perdenin bulunduğu kısımda mavi renkler seçilmiş. Diğer alanlarda ise kahverengi ve sarının tonları ile daha çok sıcak renkler tercih edilmiş. Renk dağılımında bir denge görüyoruz. Stüdyosunda çalışan ressam bakışları ile bizi poz vermekte olan figüre yönlendirir. Poz vermekte olan figürün elinde bir kitap ve müzik aleti bulunmaktadır. Bu sebeple müzikle uğraştığı düşünülmektedir. Figürün bakışları yer karolarına doğru yönelmektedir. Yer karoları konum itibari ve duruşlarıyla birlikte bu perspektiften bakıldığı zaman figürü işaret etmektedir.
Evet, ilk görevinize hazır mısınız çocuklar? Artık sizi ipuçlarına götürecek sanat tasarım elemanlarını ve ilkelerini biliyorsunuz. Şimdi sizler de ilk dedektiflik işinize başlayabilirsiniz. Öncelikle bir eser seçmenizi istiyorum. Kendi sevdiğiniz bir eser olabilir. Bunu inceleyip, analiz edip sırrını çözdükten sonra benimle paylaşmanızı isteyeceğim. Görüşmek üzere. Sanatla kalın.